Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir beraber kışlık şakşuka hazırlayacağız. Konserve yapacağız. Yani hem bu paylaşacağım tarifi akşam yemeklerinizin yanına böyle yemek olarak e, pişirebilirsiniz. E, ya da sabah kahvaltılarınızın yanına da açıp böyle tavada hemen ısıtıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, işinizi kolay, kolaylaştıracak lezzetli bir tarif. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel tarifimizi yapmaya başlayalım. Buradaki biberlerimi dün akşamdan yıkadım. Patlıcanlarımızdan sonra biberlerimi doğrayıp hemen kızartmaya başlayacağım. Daha sonra da patlıcanlarımın suyunu sıkıp kızartacağım. Burada da şöyle iki buçuk üç kilo yakın e, domatesim var. Bunun içinde kaynar suyumuz ocakta kaynıyor. Üzerine döktükten sonra domateslerimi de doğrayacağım ve sizlere aşama aşama çekeceğim arkadaşlar. Yani mutlaka kızartacağınız zaman e, patlıcanınızı böyle tuzlu suya önceden yatırın arkadaşlar. Evet, bakın bu şekil. Hepsini şimdi doğrayacağım ben. E, dün akşam da biber salçası yaptım. Zaten bütün videolarımda aşama aşama o biber salçamı da göstereceğim. Belki sizlere de fikir olur, yapmak istersiniz. E, şimdi sizlere bir de balkonda biber salçamı göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle biber salçamı görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Aslında niyetim e, biber salçası yapmak değildi, közleyecektim. Ama tam salçalık biber olduğu için ben de böyle e, biber salçasına çevirdim. Gerçekten de şöyle görüyorsunuz, rengi, kıvamı çok güzel oldu. Ama böyle salça yapmış olsaydım gerçekten şöyle bir kırk elli kilo getirip yapardım. Biber salçası e, gerçekten çok kolay. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel oldu. Şimdi böyle balkonumda tepside arada bir e, karıştırıyorum. E, diğer videolarımda da yine sizlere kıvamını gösteririm. E, tam istediğim kıvama gelince. Yani dün akşam tepsiye döktüm. Yine bayağı bir çekmiş değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bakın şöyle daha çünkü suluydu. Yani ben bu kadar bile beklemiyordum. Hani dedim salça için geç kaldım ama e, balkonda olduğu için balkonumuzda zaten e, camlı toz falan da gelmiyor. Bu şekil balkonda e, inşallah tam kıvamına gelene kadar burada arada karıştıracağım. Ve diğer videolarımda da sizlere e, gösteririm. Şöyle bir düzeltelim yine hemen. Evet, şurada da şöyle bir domates salçamız var. E, bu da kavanozdaydı arkadaşlar. Ama bayağı bir sulu duruyordu. Ben bunu da böyle e, tepsiye boşalttım. Biraz rengi e, telefonda tam net gözükmüyor. Aslında bunun rengi de çok güzel. E dedim hazır bu da böyle bir katılaşsın. Bayağı bir böyle sulu kıvamdaydı. Yani ben bunu şimdi kaynatmadım. Bu bizim böyle e, kavanozlarda vardı. Bahçemizde annem getirdiydi. Böyle küçük e, domateslerden salça yapmıştı. O da bayağı bir suluydu. Ben onu da böyle tepsiye koydum. E, biber salçasını karıştırdıkça buna da böyle arada karıştırıp bu da böyle birazcık güzel çeksin kendini. Evet, biber salçamızı da gösterdikten sonra artık tekrardan Gidelim, e, biberlerimizi de doğrayalım, patlıcanlarımızı doğrayalım. Şöyle güzel bir konserve yapalım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımın tamamını doğradım. Şöyle sıra geldi biberlerimizi doğramaya. Ee, ben biberlerimi şöyle yine patlıcanlar gibi uzun uzun doğradım. Çünkü kızarınca e, böyle fazla kavanozlarda e, erimesin. Hani belli olsun biber patlıcan ayrı ayrı bir şekilde. E, patlıcanlarımı da şöyle doğradım. Tuzlu suda arada şu kenarlara tabii bastırıyorum ki böyle hepsi e, tuzlu suyun içine girsin. Biberlerimizin tamamını kızartmama yakında artık patlıcanların da suyunu sıkıp onları da sırasıyla kızartacağım. Hemen domateslerimi de yıkadım. Hadi bakalım şöyle bir e, ocağımızın başına geçelim. Bakalım e, şöyle yağımı da hatta sizlere göstereyim. Şöyle büyük bir tencerede e, biraz yağ koydum. Yine üç su bardağı dört su bardağı e, sıvı yağ vardır. Göz kararı koydum. Şöyle bir kontrol edelim. Eğer yağımız ısındıysa artık sırasıyla kızartalım. Evet, şöyle bir iki dakika daha durması gerekiyor. Evet, artık yağımız kızdı. Sırasıyla şöyle biberlerimizi, patlıcanlarımızı hızlı bir şekilde kızartacağım arkadaşlar. Burayı biraz hızlandıracağım.
Evet arkadaşlar, sizler için aşamaları hızlandırdım. Şöyle gördüğünüz gibi patlıcanlarım, domateslerim, şöyle bir baş sarımsağımı doğradım. Biraz iri olacak şekilde, benim çocuklarım çünkü böyle sarımsağı çok seviyorlar yiyeceğin yemeğin içinde. O yüzden biraz iri doğradım. Hemen burada da şöyle gördüğünüz gibi biberlerim var. Evet, e, kızartmamı yaptıktan sonra yağımı da süzdüm arkadaşlar. Tenceremde bir güzel yıkadım. Artık sırasıyla ocakta pişireceğiz. Yani e, tencerenin içinde hepsini e, karıştırıp pişireceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi yağımdan da bir gram eksilmedi arkadaşlar. Süzdüm. Şimdi bayağı bir sıcak. Ee, gerçekten böyle kızartma yaptığınız zaman da çok dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi kızartacağınız sebzeleri, biber olsun, patates, patlıcan, kabak mutlaka arkadaşlar kurutun. Kuruttuğunuz zaman hiç sıçrama da olmuyor, hiç yağ da çekmiyor. Gördüğünüz gibi kullandığım yağ bakın bu şekil, sadece süzdüm arkadaşlar. Bir de tenceremi yıkadım. Hadi bakalım şimdi artık ocağımızın başında kaynatmaya başlayalım bu güzel şakşuka tarifimizi. Evet, şimdi önden sarımsaklarımızı kavurmak için hemen çok az arkadaşlar sıvı yağımızı tekrardan tenceremize bir alalım. Hemen şöyle elimdeki kaşıkla alttan ee, şöyle sarımsağımızı bir kavuracağız. Hemen çok az daha aldım. Evet, içerisine sarımsağımızı ilave ediyoruz. Şöyle iki dakika, bir iki dakika kavurmamız yeterli. O kadar ki bir sarımsağımızı şöyle güzel kokusu çıksın. Fazla da kavurup sarımsaklarımızı yakmayalım. Evet, fazla gördüğünüz gibi yağ kullanmadım. Zaten kızartmalarımız bayağı yağlı. Ama altına da e, kağıt havlu koymadım arkadaşlar. Bu kızartmada böyle şakşuka yaptığınız zaman hafif yağlı olması gerekiyor. Evet, şöyle bir karıştıralım. Evet, sarımsağımızın güzelce kokusu çıktı. Şimdi hemen şöyle doğradığımız domateslerimizi ekliyoruz. Suyuyla birlikte koyacağım arkadaşlar. Evet, ocağımızın altını açalım. Şöyle bir miktar bir domateslerimiz güzelce kavrulsun. Evet arkadaşlar, şöyle sizlerle bir daha karıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi domateslerim de yarım saat kadar e, kaynattım. Tenceremi geri aldım. Çünkü bu ön tarafta e, yeri iyi değil arkadaşlar. Hemen şöyle bir biberlerimizi, patlıcanlarımızı ekliyoruz.
Hemen bir e, yemek kaşığı da tuz ilave edeceğim. Şöyle kaya tuzu. Evet, şimdi ne kadar kaynatıyoruz arkadaşlar? E, güzel böyle fokur fokur e, kaynadıktan sonra hemen artık kaynar kaynar ocağımızın altını kapatmayacağız. Ben böyle küçük e, ocağa getireceğim, küçük göze getireceğim. Bir taraftan alttan alttan kaynarken de hemen şişelerimize dolduracağız. Mutlaka böyle e, şakşukanın altını kapatmayın. Çünkü siz e, doldururken bir tarafı bir taraftan da soğumaya başlar. O zaman da e, kavanoz, kapı, kavanoz kapaklarınız vakumlanmaz. Evet, biraz dilim sürtüştü, kusura bakmayın. Bazen böyle heyecan yapabiliyorum. Evet, şöyle güzelce karıştırdık. Gördüğünüz gibi çok lezzetli gözüküyor. Hemen bir yemek kaşığı dolusu da kaya tuzumuzu ekliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, kaynamaya gelince şöyle bir beş altı dakika kaynattıktan sonra hemen kavanozlarımıza dolduralım. Kavanoz kapaklarımızın yeni olmasına dikkat edelim. Evet arkadaşlar, patlıcanımı biberimi ekledikten sonra şöyle bir beş altı dakika daha kaynattım. Ee, sürekli sık sık da karıştırmayın. İçindeki biberlerimiz, patlıcanlarımız e, dağılmasın. Şimdi ben ocağımın e, altını kıstım arkadaşlar. Bir taraftan kaynarken ben de şöyle hızlı bir şekilde artık kavanozlarıma dolduracağım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Hadi bakalım, ben şöyle e, büyüklü küçüklü kavanozlara koyacağım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir taraftan ocakta kaynarken hepsini kısık ateşte e, kavanozlarımı doldurdum ve ağızlarını da kapattım. Şimdi iki üç tane sofra beziyle güzelce kavanozlarımı saracağım. Bu şekil sabaha kadar bekleteceğim. Allah'ın izniyle hepsi zaten tutmuş olur. Hiçbir zaman olmayan, içime sinmeyen, yemediğimiz hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Garanti bir tariftir. Yani bütün e, tariflerim aslında sadece bu değil. Evet, yine kanalımda birbirinden güzel kışlık tariflerim var arkadaşlar. Zaten bu, bu videomun sonuna da ekleyeceğim. Bahçe vloglarım var. Yine bahçe vloglarımın kapak resimlerini de sizler için ekleyeceğim. Belki e, bakmak istersiniz. Güzel tariflerim var. Malum artık e, kış geliyor. Örgü tariflerim var.
Yani ilginizi çekecek güzel tariflerim var. Ee, sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Artık videomun sonuna geldim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, ufak da bir yorum olsa bırakmayı unutmayın. Gerçekten abone olmadan geçmeyin. Çünkü abonelik ücretsizdir. Ve ayrıca bir de sevdiklerinizle paylaşırsanız bana destek olursunuz. Kanalım sizler sayesinde günden güne büyür. Evet, kendinize iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.